Bakara iki yüz otuz. Fe in tallakaha fela tahillu lehu min ba'du hatta tenkiha zavcen gayrahu fe in tallakaha fela cunaha aleyhima en yeteraca'a in zanna en yuqima hududallahi ve tilke hududullahi yubeyyinuha liqavmi ya'lemun. Ayrı ayrı veya bir anda iki defa boşama yapmış olan kişi sonra eğer üçüncü kere de onu boşarsa artık o bundan sonra o kocasından başka bir eşle evlenip birleşmedikçe o eski kocasına helal olmaz. Şayet o ikinci koca da onu boşar ve o önceki eşlerin her ikisi bu sefer Allah'ın evlilikle alakalı hududunu hakkıyla tatbik edebileceklerini zan ve ümit ederlerse o zaman o ikisinin birbirine dönmelerinde ikisi üzerine de hiçbir günah yoktur. İşte sana bunlar Allah'ın karı koca hakkında ortaya koyduğu hudududur ki bildiğiyle amel etmekte olan bir toplum için bunları iyice açıklamaktadır.